Vermeye başladı. Berkay dengesini kaybetti işte. Az önce bahsettiğim yağmurdan. Gökçen sol tarafa doğru yönlendirdi. Orta geldi, ceza alanına bir dokunuş, gol! Güzel bir hareket ama Gürkan dokundu. Şimdi Gökçen karşısında. Gökçen ve gol! Caner. Caner ortasını yaptı. Boşta kaldı. Gürkan. Gürkan Güneş. Köşe vuruşu kullanan orta geldi. Son anda savunma, bir dokunuş. Güneş'te kaldı Güneş. Fırat. Fırat çevirdi içeri doğru. Berkay, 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 Berkay Önder! Önder! Onur. Onur ve yine gol! Caner önünde boşluk var. Gürkan'a doğru Gürkan. Gürkan dışarı attı. Gürkan dışarı. Cem dokundu. Fırat'a doğru. Fırat. Pası Berkay. Berkay, Berkay daralan. Berkay bıraktı Onur'a doğru. Onur, Onur. Onur dışarı vuruyor. Yerden. Çaprazda Gürkan. Gürkan dışarı vuruyor. Karşısında bugün ikinci mücadelede de heyecan kaldığı yerden orada bir roveşeta. Caner. Caner bıraktı. Gürkan çaprazda. Gürkan çekti. Gürkan direkten döndü. Gürkan savunma aksına kaçtı. Gürkan'a doğru. Gürkan bir kafa dışarı gitti. Semih'ten kurtardı Gökçen. Gökçen. Gökçen Emre'den de kurtardı. Gökçen içeri çevirdi. Ters dokunuş dışarı gitti. İşaret geldi Gürkan. Gürkan yerden kurtardı. Ters bir vuruş Güneş. Semih. Fırat dokundu. İnen nokta kontrol. Onur'da mı kalacak diye bakıyorum. Oynadı. Fırat kaleci Önder. Semih. Berkay. Semih. Semih. İçeri doğru çevirdi. Bir dokunuş. İnanılmaz bir gol kaçtı. Caner bıraktı. Gürkan'a. Gürkan dokundu. İçeri doğru. Erol. Erol. Erol çekti. Erol. Erol dışarı gidiyor. Orta geldi. Bir vuruş Gürkan'dan dışarı gitti. İleri doğru Gökçen. Erol içeride. Erol'a doğru. Erol karşı karşıya gol! Hızlı hücum şansı Güney gitti. Bıraktı Gökçen'e. Gökçen karşı karşıya. Gökçen içeri çevirdi. Kale boş. Bir vuruş dışarı gitti. İnanılmaz bir gol kaçırdı. Bıraktı Erol. Halil kovalıyor. Neşet. Neşet. Direkten döndü adam. Neşet bu sefer attı. Oynamıyor. Oğuz dokunamadı. Neşet. Erol. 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 Erol.